O zaman ben de buradan sizlere seslenmek istiyorum. Ee, değerli konuklar, öncelikle hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Nilüfer Belediyesi'ne hoş geldiniz. Evet, kültür sanatın kenti Nilüfer'de sanatın her dalında olduğu gibi tiyatronun da herkes için ulaşılabilir olması amacıyla çaba sarf ediyoruz. Nilüfer Kent Tiyatrosu bu amaçla başarılı çalışmalarını devam ediyor, çalışmaya ve yürütmeye devam ediyor. Tiyatroya ulaşılabilir kılmakla kalmayıp sanat dünyasında nitelikli eserler kazandırmak ve genç yazarları tiyatro yazarlığına teşvik etmek için de bir taraftan çabalıyoruz. Nilüfer Belediyesi Kent Tiyatrosu ile Mitos Boyut Tiyatro Yayınları işbirliğiyle düzenlenen sahne eseri yazma yarışması bu çabanın ürünü. Yerli tiyatro oyunu repertuarını zenginleştirmek adına çok işlevsel olan bu yarışmada dereceye giren eserler Mitos Boyut Yayınları tarafından kitaplaştırılırken aralarından seçilenler de Nilüfer Kent Tiyatrosu tarafından sahneye konulacak. Bu yıl tüm dünyayı saran Covid on dokuz salgın nedeniyle çok farklı bir yarışma süreci geçirdik ve yarışmaya gelen başvurular bir önceki yıla göre neredeyse iki katına yaklaştı. Öyle anlaşılıyor ki pandemi sürecinde evde kal çağrılarına uyan yetenekli yazarlarımızın üretkenliği de bu sayede gözler önüne serilmiş oldu. Ben artık bir gelenek haline gelen bu uzun yıllar sürmesi arzu ettiğimiz bu yarışmaya katılan tüm, tüm eser sahiplerini kutluyorum ve kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle kıymetli zamanlarını ayırarak eserleri büyük bir titizlikle değerlendirmeye tabi tutan seçici kurulun çok değerli üyeleri, Nilüfer Kent Tiyatrosu Genel Sanat Yönetmeni Ali Düşenkalkar'a, gazeteci ve tiyatro eleştirmeni Bahar Çuhadar'a, Profesör Doktor Metin Balay'a, yönetmen, oyun yazarı ve oyuncu Murat Karasu ve Profesör Doktor Tülin Sağlam'a teşekkürlerimi sunuyorum. Bizi tiyatro salonlarında oyun izleme zevkinden mahrum bırakmayan pandeminin bir an önce de sona ermesini diliyorum. Bu yarışmada dereceye giren eserleri en kısa zamanda tiyatro salon, salonlarımızda halkla buluşturmayı da bu anlamda diliyorum. Kısacası sanatın tüm güzellikleriyle en kısa zamanda kucaklaşabilmeyi diliyorum. Sağlıklı ve sanatla dolu günlerde yeniden buluşulabilmek umuduyla hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum ve o değerli ürünleri ve bu yarışmaya katıldıkları için. Sağ olun, var olun.
Jüri üyesi Sayın Murat Karasu'ya katkılarından dolayı teşekkür ödülü takdim etmek üzere Genel Sanat Yönetmenimiz Ali Düşenkalkar'ı ve ödülünü almak üzere Sayın Murat Karasu'yu davet ediyorum.
Ödülümüz bu. Çok teşekkür ederiz. Bir teşekkür olarak kabul edin lütfen.
Ben teşekkür ederim. Ee, böyle güzel bir yarışmada beni de barındırdığınız için sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ali Düşenkalkar'a çok teşekkür ediyoruz. Jüri üyesi Sayın Bahar Çuhadar'a katkılarından dolayı teşekkür ödülü takdim etmek üzere Nilüfer Belediyesi Başkan Yardımcısı Sayın Zafer Yıldız'ı ve ödülünü almak üzere Bahar Çuhadar'ı davet ediyorum.
Hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkürler.
Evet, e, biz size teşekkür ediyoruz bu çalışmada katkı sunduğunuz için.
Sağ olun.
Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Teşekkürler.
Nilüfer Belediyesi Sahne Eseri Yazma Yarışması üçüncülük ödülünü vermek üzere Bahar Hanım'ı bırakmıyoruz. Nilüfer Belediyesi Sahne Eseri Yazma Yarışması üçüncülük ödülü M. Ali Bir Varoş Nidası adlı eseriyle Turgay Korkmaz.
Merhaba tekrar. Çok tebrik ederim. Ee, nice güzel oyunlarda buluşmak üzere. Şöyle.
Teşekkürler.
Şöyle geçelim istersen. Şöyle. Tebrikler tekrar.
Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Çok heyecanlı bir durum benim için. Ee, ilk yazdığım oyunla ödül aldım. Ee, bundan sonra sahnede görmeyi arzu ediyorum. En yakın zamanda her şey düzeldiği zaman e, sahnede görmek umuduyla diliyorum. Teşekkürler.
Nilüfer Belediyesi Sahne Eseri Yazma Yarışması ikincilik ödülünü vermek üzere Nilüfer Belediyesi Başkanı Yardımcımız Sayın Zafer Yıldız'ı davet ediyorum. Nilüfer Belediyesi Sahne Eseri Yazma Yarışması ikincilik ödülü Yansıma adlı eseriyle Evrin Araç.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Türk tiyatrosunu kazandırdığınız size bundan sonraki süreçte daha da ileride
İnşallah. Ben de böyle bir alan açtığınız için herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Zafer Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sahne eseri yazma yarışması özel ödülleri ve birincilik ödülünü vermek üzere Nilüfer Belediye Başkan e, Sayın Turgay Erdem'i davet ediyorum.
Evet, birinci lig ödülüne
Birincilik ödülünü Nilüfer Belediyesi Sahne Eseri Yazma Yarışması özel ödülü Dil Ağacı adlı eseriyle Ali Cüneyt Kılcıoğlu.
değil ama. Yani birincisi birincilik ödülü Canan Hakan Akgül.
Evet, doğru. Canan Hakan Akgül'ü davet ediyorum. Buyurun. Canan Hakan Akgül.
Ee, çok teşekkürler. Böyle bir alan açtığınız ve yazdığım bir şeyi bu şekilde onurlandırdığınız için. Nilüfer Belediyesi'ne ve Mitos Boyut'a ve size çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ee, evet, özel ödülümüz. Evet, evet başkanım lütfen kusura bakmayın, bir karışıklık oldu. Şimdi Nilüfer Belediyesi Sahne Eseri Yazma Yarışması özel ödülü Ses adlı eseriyle Şirin Gürbüz.
Tebrik ederim. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de bu kıymetli organizasyon için Nilüfer Belediyesi'ne, Mitos Boyut'a, kıymetli jüri üyelerine, herkese ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Eserlerimizi sizinle buluşturabilme bilme imkanı sağladığınız için çok sağ olun.
Ve şimdi Nilüfer Belediyesi Sahne Eseri Yazma Yarışması özel ödülü Dil Ağacı adlı eseriyle Ali Cüneyt Kılcıoğlu.
Bizim gibi yerli yazarlara kendimizi ifade edebilmemize, dünya ile ilgili derdimizi aktarabilmemize, ülkemizle ilgili meseleleri ifade edebilmemiz için bir alan açtığınız için emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Değerli konuklarımız, kapanış konuşmasını yapmak üzere Genel Sanat Yönetmenimiz Ali Düşenkalkar'ı davet ediyorum.
Öncelikle Nilüfer Belediyesi'ne, Sayın Başkan'a, Sayın Başkan Yardımcımıza ve bu kenti yaratma doğrultusunda gülümseyen, Nilüfer'i yaratan tüm çalışanlara, tüm dostlara ve sanata katkı koyan, belediyenin düşünen ve bir şeyler yapma çabasında olan tüm dostlarına ben de teşekkür ediyorum. Ben bir şey atlamadık aslında ama eksik ödülle geldik izninizle. Ee, ben Mitos Boyut'tan sevgili Fatih'i buraya rica ediyorum lütfen. Şimdilik bize getirdiği, bugün getirdiği kitaplardan birini anı olarak kendine veriyorum. Ödüllerini daha sonra takdim edeceğiz. Ee, çünkü Tülin Hanım'a ve Metin Balay Beyefendi'ye de jüri üyelerimize, onlara da gönderilecek aynı plaketlerden. Fatih, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bu iş ortaklığı için çok teşekkür ediyoruz. Türk tiyatrosu için nice devamını bekliyoruz. Teşekkür ederim. Tabii ki. Sağ olun. Teşekkürler. Ben de Ayşe'ye teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Törenimiz burada bitmiştir. Tekrar başkanımıza, belediyemize ve